Evet.
Şimdi seanslar devam ediyor. Yani hala iyileşme devam ediyor. Yani daha devam ediyor. Takıntılarım da devam ediyor bazıları. Ama idrar kaçırma rahatsızlığım vardı. O da iyileşti çok şükür. Yani şu anda büyük oranda iyileştim yani. Allah'a şükürler olsun. Size de çok teşekkür ediyorum. Yani sizinle tanıştığım için. Evet.
Bundan daha iyi nasıl Şenur Hanımcığım? Danışanın OKB ile alakalı sıkıntıları vardı. Ocaklık ilmiyle ve duru görüyle şifalandırma yaptığımda da bilinçaltında sıkıntıların olduğunu ve negatif enerjilere maruz kaldığını gördük. Onun sonrasında şifalandırma yaptık. Kendisi şu anda çok memnun. Daha hafiflediğini, mesela ortamlara hiç giremiyordu. Değil mi Şenur Hanımcığım?
Evet, evet, evden çıkamıyordum kesinlikle, yani hiç kapının önüne bile çıkamıyordum. Şimdi çok şükür yani bir kursa gidiyorum, geliyorum, kendimi iyi hissediyorum. Yani büyük oranda değişiklikler oldu. Yani çok fazla da ayrıntıya şu anda girmek istemiyorum ama yani gerçekten çok memnunum. Yani takıntılarımda çok büyük oranda değişiklikler oldu.
Allah razı olsun. Allah daha da iyi etsin. Allah benim de ilmimi arttırsın. O daha da insanlara daha çok inşallah şifalandırma yapabileyim. Allah